Sığacık'tan herkese merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir tatil yapmayı planladığım için İzmir Sığacık'ı tercih ettim. İzmir Sığacık bilindiği gibi huzur ve sakin şehir olarak seçilmiş. Ben de huzur ve sakinlik aradığım için Sığacık'ı tercih ettim. Öncelikle bu güzel manzarada açılış yapmak istedim. Şimdi manzaranın tüm güzelliklerini de açılış olarak sizlere sunacağım. Sonraki güzellikleri tahmin bile edemiyorum. Tüm değişik olan her şeyi öncelikle kendim göreceğim. Sonra sizlerle de paylaşacağım. Ben çok hazırım. Eğer sizler de hazırsanız videomuz başlasın. Sığacık'ın şehir merkezini tamamen size göstermek istiyorum. Arkada da yat limanı var. Dediğim gibi masmavi deniz, bembeyaz evler, yatlar, vapurlar, tekneler, her şey var. Ben de bu görüntülerden mahrum kalmamak için her yeri köşe bucak, karış karış arıyorum. Bakın şöyle kuş bakışı olarak sizler de görün ve aklınızdaki tatil planı şekillensin. Çeşme, Alaçatı buralarda güzel ama Sığacık'ı da unutmayın. Burası huzur ve sakinlik dolu. Bugün tatilimizin ilk günü. İzmir kazan ben kepçe olup İzmir'in altını üstüne getirmek istiyorum. Tatilimiz İzmir Sığacık'ta başladı. Aynı zamanda Seferihisar, Urla gibi e, ilçeler buraya yakın. İzmir'in her bir köşesi çok çok güzel. İlk olarak Seferihisar'dan başladık. Sonraki rotamı belirleyeceğim. Bütün güzellikleri, bütün ayrıntıları, nerelerde gezilir, yenilir, içilir, nerelerde çok güzel vakitler geçirilir, hepsini yaşayarak deneyimleyeceğim. Sizlerle de paylaşacağım. İlk olarak huzurun tek adresi olan bu sakin bölgedeyim. Seferihisar Limanı'ndayım. Normal şartlarda buranın curcuna kalabalık olması lazım. Geçen sene Çeşme ve Alaçatı tatilini deneyimlemiştim. Orada oldukça kalabalık vardı. Kalabalık olması da güzel ama bir noktadan sonra insanı sıkıyor. Şu an çok huzurluyum. İkinci olarak buraları geziyorum. Bakalım sonraki rotamız neler olacak. Etrafı surlarla çevrili çok güzel bir mekana geldim. Burası Sığacık Kaleiçi. Gündüz burada kahvaltı, yeme, içme, her türlü aktivite var. Aynı zamanda akşamında da canlı müzik, eğlence. Gündüzü sakin olduğu kadar gecesi de hareketli. Videomda iki çeşit çekmek istiyorum. Bir gündüz halini, bir de gece halini. Bu güzellikleri çok fazla konuşmadan yalnızca gezerek sizlerle paylaşmak istiyorum.
Sığacık'ın en popüler şeyi bence kapıları ve camlarının güzel olması. Özenle boyanılmış ve çok güzel tasarımlı hale getirilmiş. Kakule Pansiyon Kafe'yi gördüm. Pembiş pembiş çok dikkatimi çekti. O yüzden bunu da muhakkak kanalıma koymam gerektiğini düşündüm. Kale içine insanlar oturabilsin diye her bir köşesine şu karşımda görmüş olduğunuz masa ve sandalyelerde konulmuş. Ben de o masalardan birinde oturuyorum ve Begonvil ve bu güzel evleri gördükçe tabii ki video çekmeye doyamıyorum. Tekrar kadrajıma bu güzellikleri alıp sizlerle paylaşmak istiyor ve çok güzel görüntüler elde etmek istiyorum. Huzurlu bir ortam. Ben çok beğendim. Hepimizin en çok dikkatini çeken bu güzel grafitiler. Kapıları çok güzel süslemişler. Aynı şekilde camları da. Her yeri birbirinden güzel. Çok şeyler, çok güzel şeyler keşfettim. Kahvaltı yapılabilen, akşam canlı müzik dinlenilebilen mekanlar gördüm. Bakın bu şekilde güzel el emekleri yapılmış ürünler de var. Hediyelikler, sizin de ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz malzemeler var. Hepsi değişik, birbirinden güzel.
Artık koma moma içmeye başlamış. İçiyor mu? Alırsa şaşırma. Aman aman.
Ben gezime son gaz devam ediyorum. Sabahtan beri İzmir kazan biz kepçe gezdik gezdik durduk ve acıktık. Şimdi çok güzel bir mekana geldik. Mekanın adı Osman Usta Teos Atlantik. Pizza siparişi verdik. Kendileri doğal yapıyorlar. Tadına da baktım, hatta şuradan bir ısırık aldım göreceğiniz gibi. Şimdi pizzanın hepsini yemek için sabırsızlanıyorum. Tamam.
Tekne turu yapmak isterseniz Güven Tekne Turu'na çıkıp Çamur Koyu'nu, Harabeler Koyu, Akvaryum Koyu, Taş Ada Koyu, mağaraları gezip gün boyunca eğlenebilirsiniz. Sabah on buçuktan akşam beşe kadar eğlence, yeme, içme her şey var. Dediğim gibi tekne turu için Güven Tur'a gelip güzelce vakit geçirebilirsiniz.
E, Harabeler koyunda iki saat duruyoruz. Öğle yemeğini orada veriyoruz. Öğle iki saat yüzüyoruz. Diğer koylarda birer saat duruyoruz. Birer saat yüzme molası. Bu, bu koylarda durduğumuz takdirde birer saat yüzüyorsunuz. Saat toplamda altı saat yüzmüş oluyoruz. Eğlenmiş oluyoruz. Toplamda hepsi iki yüz lira. Öğle yemeği de öğle yemeğinde balık ve tavuk menüsünden birini seçiyorsunuz. Makarna, salata ve yanında karpuz ikramımızdır. Toplamda hepsi iki yüz lira gün boyu. Eğlenmek iki yüz lira. Şezlong parası yok, şemsiye parası yok. Tuvalet parası yok, duş parası yok. Sabahtan akşama kadar hepsi içinde iki yüz lira efendim.
Yat limanını gezerken karşıma bu mekan çıktı. Mekanın ismi Çelebi Meze Balık. Rakı balık yapmayı seviyorsanız mekan oldukça nezih ve kaliteli. Fiyatlar da oldukça uygun. Menünün hepsini inceledim. Ben çok memnun kaldım. Birazdan oturup yemeğimi yiyeceğim. Huzurun başkenti Sığacık'ın gecesini yaşamaya doyamıyorum. Manzara her şeye bedel. Öylesine temiz bir rüzgar esiyor ki buradan ayrılmak istemiyorum. Karşımda rüzgar gülleri, önümde tekneler. Tabii ki olmazsa olmazımız deniz. Gecenin karanlığında da ışıklar süslemiş. Şimdi limanı gezmeye devam edeceğim. Her yıl tatile geldiğimde geleneksel olarak ben dondurma alıp videolarıma muhakkak koyuyorum. Şimdi dondurmamı çatır çutur, buz gibi, soğuk soğuk, tatlı tatlı yiyorum. Sığacık'ın geceleri gündüzleri kadar güzel. Gezmeler bizi bekliyor. Her yeri adım adım karış karış geziyorum. İzmir kazan ben kepçe. Gez babam gez. Sığacık'ın sakin olduğu kadar eğlenceli olduğunu da söyleyebilirim. Çocukları da düşünüp çok güzel bir lunapark yapmışlar. Dönme dolap, atlı karınca, zıp zıp her türlü çocukların oynayabileceği oyunlar var. Çocuklarınız da sıkılmayacak. Siz de zamanınızı güzel değerlendirip aynı zamanda çocuklarınızı eğlendirme fırsatına sahipsiniz. Gündüzü olduğu kadar gecesi de çok güzel. Gecenin bir yarısına kadar eğlenebilirsiniz. Sonra otelinize çekilip ertesi günü hayal edebilirsiniz. Şimdi sizi Luna Park'ın güzelliğiyle baş başa bırakıp çekiliyorum.
Sığacık'ta yüzülecek çok güzel bir plaja geldim. Plajın adı Akkum. Akkum plajı tertemiz, çarşaf gibi. Denize giriş ücretsiz. Sadece şezlong isterseniz yirmi beş T L şezlong ücreti ödeyeceksiniz. Onun dışında plajın otoparkını kullanmak isterseniz kırk T L ödeyip otoparkı kullanabilirsiniz. Aracınız yoksa otobüsle, minibüsle de bu alana gelebilirsiniz. Böylece videonun sonuna gelmiş olduk. Umarım videomu beğenmişsiniz. Aklınıza takılan, merak ettikleriniz olursa yorum kısmına yazın, cevap veririm. Hoşça kalın.